Terapi Mutfak'tan, kıymalı patates çanağı tarifi. dört adet patates, iki yüz gram kıyma, iki yemek kaşığı tereyağı, iki adet yeşil biber, bir adet soğan, iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, iki diş sarımsak, maydanoz, yarım çay bardağı sıvı yağ, ikişer çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve kimyon. Daha kolay haşlanabilmesi için, dilimlediğimiz patateslerimizi bir tencereye alalım ve yumuşayıp pişene kadar kaynamış suda haşlayalım. Patateslerimizi haşlandıktan sonra, bir kenara alalım. Tenceremizin içerisindeki fazlalık suyumuzu süzerek, patateslerimizden ayrıştıralım. Patateslerimizi yeni bir kaba alalım. Yeni bir kaba aktardığımız patateslerimizi, püre haline gelene kadar ezelim. Patateslerimizi, püre haline getirdikten sonra, tereyağımızı ekleyelim ve eriyene kadar karıştıralım. Ocağımıza uygun bir kap alalım ve içerisine bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yağımız kızdıktan sonra, içerisine biber salçamızı ve domates salçamızı ekleyelim ve kavrulana kadar karıştıralım. Kavrulan salçamızı ocaktan alalım ve püre haline getirdiğimiz patateslerimizin içerisine ekleyelim. Salçamızı, tüm rengini, patatesimizin her yerine verene kadar karıştıralım. Ardından, maydanozumuzu da ekleyelim ve patatesimize karıştıralım.
Tavamızı ocağımıza alalım ve kıymamızı içerisine ekleyelim. Yarım su bardağı suyumuzu içerisine ekleyelim ve kıymalarımız kavrulana kadar orta derece ateşte karıştıralım. Kıymalarımız suyunu çekip, koyu bir renk aldıktan sonra içerisine, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Kıymamız, iki dakika kadar yağda kavrulduktan sonra içerisine soğanlarımızı da ekleyip, karıştırmaya devam edelim. Soğanlarımız yumuşamaya başladıktan sonra içerisine sarımsaklarımızı ekleyelim. Küçük bir karıştırmanın ardından, biberlerimizi de kıymamızın içerisine ekleyelim. Biberlerimiz de rengini almaya başlamasıyla beraber, tuz, karabiber, pul biber ve kimyonumuzu da ilave edelim. Tüm malzemelerimiz, yeterince kavrulduktan sonra ocaktan alalım. Patateslerimizi elimizde yuvarlayalım ve ortaları çukur olacak şekilde şekillendirelim.
Patateslerimizi şekillendirdikten sonra, hazırladığımız kıymalı karışımımızı da, patates çanaklarımızın içerisine dolduralım. Patateslerimizi servise hazır hale geldikten sonra, afiyet ile tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Daha fazla videoda bir araya gelebilmek için, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.